Yani biz bir organizasyon yapmak istedik. Organizasyonumuz uluslararası bir organizasyon olmasına rağmen yani bize herhangi bir destek verilmedi ve sürekli önümüz kapatıldı. Yani burada Şanlıurfa'da sporda olan birkaç tane karakterli bir insan var. Yani bu adamlar sadece kendileri yapıp kendileri maddi olarak bu ön plana kendilerini koyuyorlar. O yüzden bizim de yaşımız onlarınki kadar büyük değil ama hani biz istiyoruz ki uluslararası bir müsabaka yapmak. Hani biz yaptık, daha önce de organizasyona yapıyoruz, şehir dışında da yapıyoruz. Ama maalesef ki Urfa'ya bunu tanıtmak istiyoruz. Uluslararası müsabakada yurt dışından gelen sporcular buradaki tarihi, manevi yeri görmek istiyorlar. Aynı zamanda müsabakaya katılmak istiyorlar ve onları burada gezdirmek istiyoruz. Hani buranın ekonomisini, buranın tarihini, kültürünü görmelerini istiyoruz. Ama maalesef ki bunun önü kapatılmamalı. Yani Urfa'da ses getirecek organizasyon, özel organizasyon, kickbox, kickbox, MMA dalında bunları yapmak istiyoruz. Ama maalesef ki bunun önü kapatılıyor. Biz nereye gittikse bize kapı kapandı. Yani bunu yetkililerden bizzat istiyorum. Bize sadece bir destek verin. Yani bize bir ring verin, bize bir yer verin, bir kapalı spor salonu verin. Yani bunu vermediğiniz takdirde biz bunu özele çeviriyoruz. Özele çevirdiğimiz zaman da maddi olarak çok sıkıntı yaşıyoruz ve organizasyonu yapamıyoruz. Çok üstün bir şekilde yapamıyoruz. Çünkü kalite düşüyor. Kalitenin de düşmesini istemiyoruz.